Hepinize elle arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video çekiyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte PK XD'de Türkiye'nin en zengin hesabını göstereceğim. Arkadaşlar bu hesap bayağı zengin. Hesaba da girdim. Bayağı kişi girdiği için ara sıra bağlanma sıkıntısı oluyor. Bakın görüyorsunuz, zenginliğinden anlarsınız şimdi. Arkadaşlar eğer bu videoya 5 like gelirse hesabın şifresini yok. Arkadaşlar bu videoya bakın 5 like gelirse hesabın şifresini ve Gmail'ini vereceğim. Görüyorsunuz ki o kadar zengin hesap. Üstlüklerini görüyorsunuz. Arkadaşlar bu hesap öküz kadar zengin. Ne bileyim bayağı zengin hatta. Oha. Yuh. Arkadaşlar benim tipim bu. Ben bu tipimi yapmıştım. Ara sıra hesaba çok kız giriyor, o yüzden ara sıra sıkıntılar olabiliyor. Ben bu tipi yapmıştım. Gördüğünüz gibi şöyle. Aa, şapkayı taktım. Dur. Aslanın şapkası da var arkadaşlar. Ben bu şapkayı kullanıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kulaklıkta da zengin. Eldivende de. Bunda da bu ayakkabı. Arkadaşlar ben bu ayakkabıyı almıştım. Şu an kullandığım ayakkabı yıldızlı. Arkadaşlar sonra görüyorsunuz. Bayağı bu hesap zengin yani, alabilirsiniz, girebilirsiniz. Eğer bu videoya 5 like gelsin. 5 like gelsin. Hesabın şifresini ve Gmail'ini vereceğim. Bakın bu çok arkadaşlar şu an bende olan üstlük çok hızlı koşturuyor. Özel gücü var. Yani hesap o kadar zengin ki baksanıza. Bu hesabı kesinlikle istemeniz lazım. Bu hesaba girmek istiyorsanız bu videoya 5 like gelsin. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. See you.